Burası Mamure Köyü, Düzce merkeze beş dakika. Ben Cafer Aydın. Bu köyün e, iki dönem asil, bir dönem yedek muhtarıyım. Köyümüz e, yedi yüz nüfus, yaklaşık üç yüz seçmeni var. İki camimiz, bir Kur'an kursu, bir anaokulumuz var. Köyümüz çok güzel bir köy. Doğalgaz ana hattı köyümden geçiyor. Vatandaş da sürekli işte muhtar niye biz doğalgazımız yok, niye bize verilmiyor? Biz de bunu yetkililerle görüştük. Yetkililer de doğalgaz almamız için ya mücavir alana girmemiz lazım ya da mahalle olmamız gerektiğini söylediler. Bunun üzerine köy halkı imza toplayarak mahalle olmak istediğimizi belediye başkanımıza valilik aracıyla bildirdik. Bize referandumda gün verecekler. Vatandaş kendi isteğiyle kararını verecek.
Tabii ki mahalle olup da bu doğalgaza ulaşabileceğimiz için biz bunu mahalle olmak istiyoruz referandumda. İnşallah ki o da olur. Belediye başkanımız buna müsaade edip de bizi mahalle yaparsa doğalgaz ve altyapıya ulaşırız.
Mahalle olursak bazı kayıplarımız olacak. Köy olduğumuz için şu anda rahatız, hayvancılık var. İstediğimiz gibi ev yapıyoruz.
Bir yandan hayvancılık da yapıyoruz. Hayvancılık da belediye olursak belki hayvancılıktan da vazgeçebiliriz artık.
İster istemez bazı masraflar çıkacak. İşte ev yaparken emlak vergisi çıkacak. Sularımızda belki daha farklı su parası ödeyeceğiz. Çocuklarımız serviste giderken bedava, belki ücretli gidecek.
İlla ki bir takım çöp vergisi şeyler olacak ama yani bunları artık köy olarak katlanacağız. Yapacak bir şey yok. Çünkü en büyük sıkıntımız bizim altyapı. Altyapıyla doğalgaz olduktan sonra gerisi sıkıntı değil.
kırk elli bin lira yıllık kömür parası, yakacak parası veriyoruz. Bir de pisliğiyle uğraşıyoruz diyorlar. Doğalgaza geçersek en fazla vereceğimiz on bin lira diyorlar.
Bu sene yakıt parası mesela kömür aldım otuz otuz beş lirayı buldu. Doğalgaz gelse en fazla on lirayla kurtarırdık bu masrafı. Diğer yandan altyapımız da yok zaten. Altyapından da kurtarırdık.
Muhtar ya doğalgaz ya bir daha o isteme diyorlar. Biz de görevimizi yaptık. Başvurumuzu yaptık. Referanduma gün bekliyoruz. Artık köyümüz hakkında hayırlısı olur. Köy mü olur, mahalle mi olur? Halk kendisi karar verecek. Belirli bir zaman önce Enerji Bakanımız Düzce'ye ziyaret etti. Muhtarlarla bir toplantı yaptı. Bu toplantı süresinde Bizzat ben kendim söz alarak köyüm merkeze çok yakın, ana hat, doğalgaz ana hattı köyümden geçiyor. Fakat vatandaş ve biz çok rahatsızız, doğalgazı istiyoruz. Düzce'de, Türkiye'de birinci sıralarda geliyor hava kirliliğinden. Bir yasa çıkıp da köylere gaz verilsin diye talep ettiğimizde Bakan Bey'in bize bizzat söylediği kelime şuydu. Çoğu ilçelerde doğalgaz yok. Biz şimdi bu kanunu meclise götürürsek mecliste o ilçelerde olmayan milletvekilleri diyecek ki bizim ilçelerimizde doğalgaz yok, siz köylere gaz vermek için kanun istiyorsunuz. Bu uygun olmaz dedi. Orada diğer belde belediye başkanları, ilçe belediye başkanları ve bizim kendi Düzce Mer- Merkez Belediye Başkanımız Sayın Bakanımız Faruk Özlü de vardı. Burada dedi yapılacak tek çözüm merkezlere yakın, ilçelere, merkeze, beldelere yakın köyleri mücavir alana alın. Bu köylere doğalgaz bu şekilde verin. Yani bunun çözümü bu dedi. Başka bir çözümü yok. Bunun üzerine biz de belediye başkanımızla görüştük ve mahalle olmak için köyde imza toplayıp verdik. Yani biz de istemezdik köylükten çıkmak ama kanun böyle olduğu için mecbur kaldık. Biz de bu yola baş koyduk. Sonucunu bekliyoruz.
Doğalgaz için mahalle olmak istiyoruz. Başka çaresi yok.
Köylükten çıkıp mahalle olmak istiyoruz ama önce edimiz bir altyapı ve doğalgaz. Doğalgaz ana boru hattı köprünün hemen bitişinden, köyümüzün içinden beri geçiyor. Bu bize senelerde verilmedi.
Aslında işin doğrusu biz köy olarak halimizden çok memnunuz. Köy olarak kalmak istiyoruz. Hani mahalle olmamızın tek nedeni doğalgaz. Doğalgaz köylere verilseydi bu duruma da gelmezdik. Köylükten de çıkmayı düşünmezdik. Ama imkanlar, kanunlar böyle gösterdi. Vatandaş da doğalgaz uğruna köylükten çıkmaya karar verdi. Tabii ki bunun zararını zamanla göreceğiz. Ama gaz uğruna her şeyimizi feda edeceğiz. Yapacak bir şey yok.